Müsaitsen çok tatlı bir paket inceleyeceğiz. Yerli ve yeni bir marka olan Keaty'den bir paket geldi bana ve şöyle içerisini göstereyim. 5 tane ürün var. Bunları hep beraber inceleyelim istiyorum. Bu ürünlerin hepsinin içeriğinde pirinç özü var. Beyazlatmaya ve aydınlatmaya yönelik ürünler. Öncelikle pirinç özlü bir yüz yıkama jelimiz var. Peeling jelimiz çıkıyor. Şu şekilde göstereyim. Ve gelelim benim en merak ettiğim ürüne. Pirinç özlü toner. Şu sıra bu tarz ürünler dünyada aşırı viral. O yüzden çok merak ediyorum. Daha sonra böyle bir kolajen serumumuz çıkıyor. İçerisinde kolajen ve pirinç özünün yanı sıra gliserin ve hyaluronik asit de var. Bunu da şöyle bir açıp göstereyim. Ambalajı bu şekilde. Bence çok şık duruyor. Çok güzel olmuş yani ürünlerin hepsi. Son olarak da beyazlatıcı kremimiz var. Bunu hemen elimin üzerinde denemek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı fark var bence. Bir hafta boyunca sadece bu ürünlerle bir rutin oluşturup daha sonra deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Ne dersin?